Evet, selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Ben Fatih, Pakistanlıyım. Ama az çok Türkçe biliyorum. Niye? Çünkü daha önce kaldım ben Türkiye'de. Yaklaşık altı sene kaldım ben orada. Buradan oraya gittim Türkiye'de, orada çalıştım, sonra geri döndüm. O yüzden az çok Türkçe biliyorum. Ama ben Pakistanlıyım. Ama Türkiye'yi çok seviyorum ben. Niye? Çünkü oraya kaldım ben, insanlarla ile görüştüm, yemek yedim. Patron vardı orada, Orhan abi. O da çok iyi bir adamdı. Ve de bana çok iyilik yaptı, sahip çıktı. O yüzden vallahi yani gerçek ve hem de kısaca söylesem Türkiye seviyorum ben. Niye? Çünkü sahip çıktı beni orada Türkiye. Ve de herkes bana bunu sorar. Niye bizimle paylaşıyorsun bunu? Bu sizinle paylaşırım çünkü bu paylaşabilecek bir şey. Herkes bilsin Türkiye ne kadar iyi, ne kadar güzel. Oradaki insanlar ne kadar güzel. Ve de yani Pakistanlılara ne kadar seviyorlar onlar bizi. Ben profesyonel bir YouTuber falan değilim ama bunu yeniden başlıyorum. Niye? Ben istiyorum ki <clears throat> Türkler de görsün bizim Pakistanlılar nasıl yaşıyorlar, biz, bizim hayat nasıl, bizim şehirler nasıl, bizim köyler nasıl, bizim insanlar nasıl, buradaki yemeklere ne fark ediyor bizim için ve böyle şeyleri sizinle paylaşacağım inşallah. Hem de ben biliyorum benim Türkçe o kadar güzel değil ama Türkler için e, bu kolay olur. Niye? Çünkü bu Türkiye'de ana dil. O yüzden bunu anlamak biraz kolay olur Türkler için. O yüzden ben dedim ki Türkçe konuşalım. Yani hem de burada bir sorun olur. Herkes bana sorar bunu. Senin adı Fatih niye? Çünkü Pakistan'da bu isim olmuyor zaten. Benim adı, gerçek adı Fahad Hassan. Hasan zaten babam adı ve de Fahad benim adım. Ama ben Türkiye'ye gittim ya, orada patron dedi ki bu Fahad biraz zor. Sen adı Fatih olsun artık. Dedim ki tamam, sıkıntı yok benim için. Ve de sonra öğrendim. Bu Fatih adı onlar için çok değerli. Yani onlar derken Türkler için çok değerli bu adı. Şükürler olsun.